Çiftçilerimizin e, mesleki faaliyetlerini yürüttükleri her aşamada mümkün olduğunca yanlarında olmaya çalışıyoruz. İşte bu sene e, geçmiş yıllarda mısır alımı yaptık biliyorsunuz. Zeytin alımı yaptık. Bu sene de bunlara bir yenisini ekledik. Buğday alımı da yapmaya başladık. E, bir çiftçimizin bir kilo dahi olsa bir buğdayını alıp pazarlamasına yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Amacımız para kazanmak değil, tamamen çiftçimize yardımcı olmak. Ziraat Odamız kazanmayacak, çiftçilerimiz kazanacak. Ziraat Odamız ne kadar güçlü olursa çiftçilerimiz de o kadar güçlü olur. Bugün mısır alıyoruz, buğday alıyoruz, zeytin alıyoruz, zeytinyağı alıyoruz. İleride farklı ürünlerimizi pazarlayabiliriz. Ee, yani Ziraat Odamızı kooperatif gibi kullanabiliriz. Biz gece gündüz Kırkağaçlı çiftçilerimizin yanındayız Evren Beyciğim.
Hayırlısı olsun inşallah başkanım.
Ee, elimizden geldiğince yönetim kurulu arkadaşlarıyla, personelimizle işte bu sene de e, buğday hasat sezonunda e, baktık ki fiyatlar iyice düşmeye başladı e, özel sektörde. E, biz e, birkaç fabrikayla anlaşma yaptık. Bunun üzerine e, Ziraat Odası olarak piyasaya girdik. Fiyatlar neredeyse biz girmezden önce yedi buçuk liraya kadar düşecekti. E, hamdolsun en azından sekiz lira bandında fiyatları sabitlemeyi başardık Ziraat Odası olarak. Tabii bu da bizi mutlu ediyor. E, bu para çiftçilerimiz açısından bakıldığında e, gerçekten e, zarar. İşte bugün bir çiftçimiz geldi, on dönüm yer ekmiş, e, üç buçuk ton buğday almış e, mahsulünden. E, ne yapar üç buçuk ton buğday? sekizlerden iki bin dört yüz, iki bin beş yüz, üç bin lira. İnan e, kirasını karşılamaz. Hani bunun tohumu, mazotu, gübresi, traktörle işçiliği, biçer döver parası. Ama yapacak bir şey yok. Elden gelen bu. E, fiyatlar bunlar. E, bugünlerde bir de e, kamuoyunda şöyle bir şey görüyorum Evren Beyciğim.
Evet hocam.
E, hükümetimiz gübrede K D V'yi yüzde yirmiye, e, yemde de yüzde ona çıkarmayı düşünüyormuş. Zaten zor ekim ve üretim yapan çiftçilerimize eğer bu K D V yükü de gelirse bu e, zaten zor olan çiftçilerimizin işini iyice zorlaştıracaktır. Ben e, buradan sizin kanalınız aracılığıyla e, Tarım Bakanımıza, Tarım Komisyonumuza, Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletvekillerimize e, seslenmek istiyorum bir Ziraat Odası Başkanı olarak. E, bunun üzerinde bir kere, bir kere daha düşünelim lütfen. E, bu yükü çiftçimiz kaldıramaz. Tekrar gözden geçirilmesini talep ediyoruz. Bu duygularımla tüm Kırkağaç çiftçilerime e, bol ve bereketli mahsuller diliyorum. İnşallah e, bütün mahsulleri e, diledikleri gibi bol ve bereketli olur.
İnşallah başkanım.
Geçimlerini rahat rahat sağlarlar.
Biz de bize vermiş olduğunuz röportaj için sizlere çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.